Dostlar selamlar. Fenerbahçe günlüklerinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. E Fenerbahçe'de gündem artık anlık değişiyor. Her gün yurt içi yurt dışı basından düzenli haberler akıyor. Biz de kanal üyeleri için bir WhatsApp grubu kurduk. Topluluk sekmesinde WhatsApp grubunun linkini paylaştım. Üyeler gelsinler, onlara da özel bir iş yapmış olalım diyeyim ve Fenerbahçe gündemine yavaştan geçeyim. Özellikle Fenerbahçe'de yıldız transferi konusunda dış basında çıkan haberler var. E, iç basında özellikle gideceklere dair haberler var. Skriniar'ın gelip gelmemesi, En-Nesyri'ye yapılan teklif vesaire. Diğer yandan bugün ilk defa duyacağınız dış haberler de var. Hepsinin özetini sizler için bu içerikte topladım. Eğer ilk defa karşınıza çıkıyorsam Fenerbahçe yolculuğunda tüm yaz sizlere kısa özetler hazırladım. Bu programı takip edebilmek için beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz diyeyim ve yavaştan içeriğimize başlayalım. Günlük dış basın haberi African Foot hesabından geliyor. Biliyorsunuz Amara Diouf ismini de ilk orada görmüştük. Sonrasında Fenerbahçe'ye transferi ortaya çıkmıştı. African Foot'un haberine göre Newcastle United Nordi Mukiele için Paris Saint-Germain'e on beş milyon euroluk resmi bir teklif yapmış ve oyuncu ile ilgilenen diğer kulüplerde de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Everton, Aston Villa ve Frankfurt'un olduğunu, yani bütün bu kulüplerin aslında Mukiele için masada olduğunu ama favorinin Newcastle United olduğundan bahsedilmiş. Tabii yirmi yedi yaşındaki Fransız oyuncu Mukiele ile alakalı bilgiler vereceğim ve Fenerbahçe'ye transferi konusunda da e, satır başları var ama öncesinde şunu söylemek lazım. Montpellier'den Leipzig'e on altı milyon euroya, oradan Paris Saint-Germain'e on iki milyon euroya gitti. Paris Saint-Germain'de çok tutunamadı. iki bin yirmi iki yazında geldiği Paris Saint-Germain'den geçtiğimiz sezon Bayer Leverkusen'e kiralandı ve orada düzenli forma şansı buldu. Kiralık dönüşü, Paris Saint-Germain başkanı ile Ali Koç'un yakın ilişkileri, e, Leverkusen'de daha önce şimdi yeni göreve başlayan Devin Özek'le beraber çalışması sebebiyle iki tarafında tanıdığı bir oyuncu olması aslında Fenerbahçe'nin transfer listesinde olma ihtimalini güçlendiriyor oyuncunun. Mukiele deyince aklınıza hızlı bir oyuncu gelsin. Leverkusen'de daha çok sağ stoper olarak oynadı ama yani on iki maç sağ stoper oynadı. Bir o kadar da sağ bek, dörtlünün sağ beki, üçlünün de sağ kanadını oynadı. O yüzden sağ tarafa da rahatlıkla koyabildiğiniz bir oyuncu. yirmi dört maçta forma şansı buldu. Bunların beşi Şampiyonlar Ligi'ydi. Sıkıntı şu, beni çekindiren nokta şu. İki defa lif sakatlığı yaşadı sezon içinde ve zaten son yedi lig maçında bu yüzden kadroda da yer alamadı, oynayamadı. Ee, şu anki sakatlığı ne durumda bilmemekle beraber eğer transferi gerçekleşecekse muhakkak bu durumunda araştırılması lazım. Bir sene içinde iki lif sakatlığının göze battığını söyleyelim ve sıradaki haberle içeriğimize devam edelim. Sıradaki haberde sizi İtalyan basınına götürüyorum. Daniele Longo imzalı Calcio Mercato haberi. Dusan Vlahovic'in e, Milan'la görüştüğünü ama Juventus'a yapılan en iyi teklifin hala Fenerbahçe olduğuna dair bir haber Calcio Mercato'da çıkmış.
E, Milan antrenörü Allegri, Dusan Vlahovic ile telefonda görüşmüş ve kendisinin projesinin bir parçası yapmak istediğinden bahsetmiş. Ama aynı haberdeki detayda şunu diyor: Fenerbahçe Juventus'a otuz otuz beş milyon euroyu bulan bir bonservis teklifi ve oyuncuya da dört yıllık yıllık on milyon eurodan bir teklif yaptığını ve şu an en iyi teklifin Fenerbahçe'ye ait olduğu İtalyan basınında haberleştirilmiş. Dusan Vlahovic'i bildiğiniz gibi Juventus satmak istiyor. Oyuncu sözleşme görüşmelerine yanaşmayınca aslında ligin ikinci yarısında da forma süresi ciddi anlamda azaldı. Ya tüm sezona baktığımızda kırk bir maçta oynamış, on beş gol beş asist yapmış gözüküyor oyuncu. Ama ligin ikinci yarısında daha sonradan oyuna giren, oynatılmayan bir Dusan Vlahovic gördük. Bu da performansındaki o ivmelenmeyi bir türlü sağlayamamasına, dalgalanmaya yol açtı. Ama Vlahovic'in hala genç, istekli bir oyuncu olduğundan bahsetmek lazım. Daha önceki programlarda da bahsettik. Gece hayatının hareketli olması sebebiyle aslında Juventus'ta sorunlar yaşadı ve bir sonraki kulübünde muhakkak bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu İstanbul olursa hatta Dusan Vlahovic'in mutlaka iyi bir denetimde, iyi bir antrenörle iyi disipline edilmesi gerektiğini tekrar altını çizelim. Onun dışında zaten oyuncu özellikleri A klas. Şu an Avrupa'nın her takımının istediği, Arsenal'in, Milan'ın peşinden koştuğu bir forvetten bahsediyoruz. Ee, eğer Vlahovic'i alacaksa Fenerbahçe bence bahsettiğim detaylara, disipline edilebilmesine asıl dikkat etmesi gereken nokta olmalı diyeyim. Sıradaki haberle devam edeyim. Buradan yerli basına geri dönelim. Yağız Sabuncuoğlu'nun kendi programında söylediği Heung Min Son haberine gelelim. Heung Min Son hakkında Arabistan'dan yirmi milyon euro teklif aldığını ama oyuncunun Türkiye'ye soğuk bakmadığını ama bunu bir taban maaşı olarak aldığını, yani bunu istediğini ifade etmiş Yağız Sabuncuoğlu Heung Min Son hakkında. Oyuncuyla Fenerbahçe geçtiğimiz yazda ilgilenmişti. Mourinho'nun eski öğrencisi olması, aralarının ne kadar iyi olduğunu bilmemiz sebebiyle aslında Heung Min Son'un Fenerbahçe'ye Mourinho devam ettiği takdirde sıcak bakacağını öngörmek kolay. Ama oyuncu bir yıllık sözleşmesi kalmışken Arabistan'a gidecekse ve buralarda kontrat kovalıyorsa Fenerbahçe'nin bu seviyelere Heung Min Son için çıkar mı çıkmaz mı oraya soru işareti bırakıyorum. Çünkü Arabistan için bu bedeller normal olabilir ama Türk futbolu için hala çok zorlayıcı bedeller. Gerçekten absürt bir bedel. Yıllık yirmi milyon euro teklifi. Ee, diğer taraftan yani Tottenham takımının kaptanlığını yapan, şu an sol kanat forvete koyarsınız, merkez forvete koyarsınız. İki tane Heung Min Son olsa ikisi de iyi on bir oynar Fenerbahçe'de. Öyle söyleyeyim. Geçen sene kırk altı maça çıkmış, Avrupa Ligi'ni almış takım. Bence oradan da zaten Tottenham'da, e, artık miadını doldurduğunu düşünüyor, görevini tamamladığını düşünüyor. O yüzden ayrılmak istiyor. Bu kırk altı maçta on bir gol atmış, on iki asist yapmış. Yani üstüne düşeni fazlasıyla yapmış bir kaptandan bahsediyoruz ve yeni bir maceraya kadar doğal bir şey yok. Fenerbahçe'ye geldiği takdirde bence farklı yaratan performansı gösterir Heung Min Son. Yani bir otuz yaş üstü oyuncu tercihi kullanacaksam böyle bir tercih yapmak isterim. E diğer kanadı daha genç bir isimden yana kullanabilirsiniz. Ama ya, ya ismi geçen bedeller yirmi milyon eurolar falan gerçekten çok fazla bedeller. Ben o yüzden ihtimal düşük buldum ama haber niteliği olduğu için eklemek istedim programa diyeyim. Sıradaki habere geçeyim.
Bugün birçok farklı yerli basında çıkan bir diğer yeni isim de Noa Lang ismi. P S V'nin bence sürpriz şampiyonluğunda Ajax'ı sonradan gelip son hafta alt ettiği şampiyonluğun önemli isimlerinden biriydi Noa Lang ve ya aile bakımından da Türkiye'ye çok yabancı değiller. E, babası Türkiye'de Kasımpaşa'da oynarken Noa Lang Beşiktaş altyapısında oynuyordu. Öz kuzeni e, Jeffrey Bruma da Kasımpaşa'da bir buçuk sene futbol oynadı bu arada. Yani ailecek aslında Türkiye'de çok uzakta yaşamayan Noah Lang'ın da gayet bildiği bir yer İstanbul. O yüzden uyum kısmını çabuk atlatabilecek tipte bir oyuncu olduğunu söyleyelim. yirmi beş yaşındaki Hollandalı oyuncu hakkında da bilgi vereyim. İlk Louis van Gaal çağırmıştı milli takıma. Son milli takım kadrosundaydı. Finlandiya maçında da kadrodaydı, oynamadı. Yani Hollanda milli takımının da bir parçası. P S V takımının da yıldızı olduğunu söyleyeyim. Bu sezon özellikle sol kanatta hızını tekniğe dönüştürdüğü anlarda skora verdiği katkıyla da ön plana çıktı. kırk dört maçta on dört gol on iki asisti var. Ki iki gol iki asisti Şampiyonlar Ligi'nde olmak üzere. Aslında dar alan becerisi yüksek ve skora da verdiği katkı sebebiyle değerli de bir oyuncu haline geliyor. E, yaşı da yirmi beş. Yani hem şimdi verim alabileceğiniz prime dönemine yaklaşan hem de sonrasında satış hakkınızın olacağı, kâr da edebileceğiniz tarzda bir oyuncu Noa Lang. Ya onu çıkarmak ucuz olmayacaktır P S V'den. Günün sonunda yani şampiyon olmuş takımın Hollanda'da on numarasına talip oluyorsunuz. Hollanda milli takım havuzunda bir oyuncuya talip oluyorsunuz. Ama takımı gençleştirme operasyonu varsa ve hızı ön planda tutacaksanız gideceğiniz bence doğru profillerden biri diyeyim Noa Lang için ve haberin bu kısmında inşallah ilerleyen daha net haberler çıkarsa tekrar konuşmak üzere kapatayım. Sürekli dış transferle alakalı haber verdim. Biraz iç transfer, biraz En-Nesyri ayrılacaklar vesaire de basında son çıkanları konuşayım. Mesela Skriniar'a dair Salim Manav'ın bir haberi vardı. Onunla başlayayım. E, Skriniar'ın sözleşmesinde maaş indirimine gitmeyi kabul ettiğini, Fenerbahçe'de kalmak istediğini ve bu fedakarlık sonrası Fenerbahçe'de kalmaya yakın olduğunu haberleştirdi Salim Manav. E, Skriniar tabii ki Paris Saint-Germain'le beraber şimdi Şampiyonlar Ligi kazandığına dair e, madalyasını da aldı. Ama o takımda devam etmeyeceği belli. Paris Saint-Germain yapılanmasının bir parçası olmayacaktır. Ama İtalya'dan taliplerin olması da çok normal. İtalya futbolunda Inter kaptanlığı yapmış bir oyuncu. Öte yandan istediği bedelleri Arabistan dışında alabilme ihtimali zaten yoktu. E, Fenerbahçe'ye de alıştı. Fenerbahçe'ye de belli bir e, şekilde liderliği de üstlendiği savunmada bir pozisyona erişti. on iki milyon eurolar, hatta on falan da Fenerbahçe için çok yüksek. Bir orta yol bulursa ben kalınacağını düşünüyorum Skriniar tarafında. Ama buralarda diretirse ben kalma ihtimalini düşük buluyordum. Eğer Salim Manav'ın haberi doğruysa muhtemelen Skriniar kadroya katılır diye düşünüyorum. Diğer yandan dün öne çıkan bir başka haber, Yusuf En-Nesyri'ye Suudi Arabistan'da yeni lige yükselen Neom takımının teklif yapacağıydı. Yağız Sabuncuoğlu haberleştirdi onu da. Mertcan Bulca bir bilene sordan hatırlarsınız. O haberi aslında bir tık genişletmiş. O tweet'i de paylaşmak istiyorum. Arabistan'da özelleştirilen dört büyük dışında şirketleşmiş kulüpler var. dört tane dahaymış bunlar. Bunlardan birisi de Neom'muş. iki bin yirmi üç Haziran'da Neom tarafından satın alınan ve ülkede inşa edilmekte olan Fütüristik Şehir mega projesinin bir parçasıymış. Finansal olarak ellerinin çok rahat olduğu bilgisi Mertcan Bulca tarafından Paylaşılmış. Bu da Yusuf En-Nesyri'ye Fenerbahçe'nin istediği bedelleri aslında karşılayacak kulüplerden birinin Neom olabileceğini gösteriyor. Premier Lig'de dedikodular çok çıktı ama işin yıllık maaş boyutu ve Fenerbahçe'nin istediği otuz ve üzeri bonservis tarafından sanki Neom daha çok yaklaşacak gibi. Bence yakın dönemde e, Suudi Arabistan e, Yusuf En-Nesyri hattı da daha sıcak ilişkilerle ilerleyecek gibime geliyor. E, Szymański, Livakovic ve diğer oyuncuları da teklifler geldikçe kaynaklarıyla beraber sizler için haberleştirmeye başlayacağız. Yorumlara araştırmamı istediğiniz haberleri, dedikoduları yazabilirsiniz. Dış basından, yerli basından araştırır. Bir sonraki programlara mutlaka hazır eder olurum. Hepinizin yorumlarını dikkate alıyorum diyeyim ve yavaştan bugünkü programda da müsaademi isteyeyim sizlerden. Buraya kadar izlediyseniz, hala olmadıysanız beğenip abone olup varsa hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.